Yıldız. Atla. Atla. Atla kızım. Aferin kızıma. Ne yapıyor fıstığım? Ne yapıyor bunlar? Sabah sabah. Ne oldu? Şımardınız. Azat. Sabah sabah şımardınız. Eşekler sizi. Küçük Azat. Küçük Azat. Herkese günaydın. Sabahları çok keyifli oluyorlar. Evet, bugün güzel bir hava. Çok bir soğuk yok. Güneş vuruyor. Bazı sabahlar çok soğuk oluyor. Yaman ilk defa e, kuyruk sallaya sallaya geldi bana. Diğerleri oynayınca Yaman da benimle oynadı. Normalde Yaman böyle ağır. Çok yakın durmuyor insana. Bak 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 bak. Keyiflere bak. Evet, şöyle koyunu çıkarmadan bakıyoruz arkadaşlar. Doğuran olabilir. Koyun çünkü hurra dışarı çıkıyor ya. Kuzu ezilir. Bismillah. Babam kuzuyu aldı. Dışarı çıkarken ezilmesin diye. Evet, koyun ota gidiyor. Oo, var ya. Acıkmışlar. Bir ça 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 ça.
Gel gel gel. Gel. Gel.
Çek. Evet, tekrardan merhaba. Sabah kalktık, günaydın dedik. Sonra biraz işlerimiz vardı. Tekrardan videomuza devam ediyoruz bugün. Babam yukarı çıkaracak. Süreyi otaracağız. Hem hayvanlar biraz yürüsünler, güneşlensinler. Suya gidiyorlar. Hadi ya. Yukarı. Yukarı çıkmaları lazım hadi. Çak. Bak keçi. Hadi. Evet gidiyorlar. Şöyle oraları güzelce otlasınlar. Ya siz ne yapıyorsunuz burada ya? Düşeceğiz şimdi. Hadi. Bak ya. Ya şu keçiler niye böyle arkadaş ya? Dört dolandırıyorsunuz bizi ya. Şşt, hadi. Bak o da su içmeye gidiyor. Ve antika. Hemen görevinin başında. Hemen. Bak koyun çıktı. Antika hemen gidiyor. Koyun aşığı. Alırsın Toros yazmışlar.
He.
Olursun horoz.
Horoz mu?
Bir öyle <laughs> yazmışlar. Bir arada şey yazmışlardı. Alırsın Ford, olursun Lord.
Alırsın. He.
Biz olduk Jort. <laughs> Yani inşallah ee, şeyde de Toros'ta da böyle bir şey yaşamaz.
He.
Şimdi arkadaşlar bir tane Toros buldum. Erzincan'da.
Şirin bana gel ya.
Ee,
Eniklere yaklaştın mı?
doksan model, ondan sonra temiz, güzel muayenesini yapacağız. Sahip olacağız. Dün Kibram'la konuşuyoruz. Al diyor, Toros al, Toros. Başka diyor alma.
Toros tam köylere gideni.
Ee, şimdi Logan bulduk. Loganlar dört yüz beş yüz bin kilometrede.
Oo.
Taksiden gelmeler.
Onlar çok yapmış.
Bir de Toros e, bildiğim kadarıyla bu Toros'un efsanevi videoları var. Böyle araçlar yolda kalıyor. Toros yanlarından geçiyor.
He.
Keçi gibi araba diyorlar. Tam köy arabası.
Öyle öyle güzel.
Ee, arkadaşlar böyle bir evet bir tane be- beyaz temiz bir tane Toros bulduk.
Ya bizim orada köylüler hep Toros kullanıyor. Çukurova'da.
Ee, ödeme şartlarını da ayarladık. Yarın gerçek dayım bakacak arabaya.
Gel.
Okey verirse, okey verirse ee, bak bu arada paçanın boyunu posunu.
Gel oğlum gel.
Ha Kibra öyle bir durabilir misin? Paçanın da boyunu posunu görelim.
He gör bakayım.
Ha, bak paça öyle küçük müçük değil arkadaşlar.
Kocaman delikanlı.
Bakacak, okey verirse Toros'u alacağız, olacağız horoz.
He Toros yapar sana horoz.
Yani altına da bakalım lastiklerine. Eğer lastikleri de e, iki tane de, şey, dört tane de güzel Petlas lastik diyorlar ki karda daha iyiymiş.
Ya şey ya, yani yumuşak olacak kar lastiği.
Ya Petlas karda çok iyiymiş. Bu arada Petlas'ı askeriye ve polis, bütün işte ambulans, Türkiye'deki bütün e, şey araçları, kamu araçları Petlas kullanıyormuş.
He.
Petlas anlaşmalı.
Güzel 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 lastik.
Ben bir ara Lassa kullandım. Lassa'dan çok memnun kaldım. Bu arada Kibram'ın lastiklerini gösterelim.
Lassa da güzel.
Bakın bu lastiklerle geldi. Kibra on bin lira verdin.
He tane on bin tanesi.
Tekine. Oo, bu yo yo bu burada hiç gitmez ya.
Ama şey büyük lastik ya. yirmi inç can.
Evet. yirmi jant mı bu?
yirmi can.
Kaça kaç bu Kibra?
iki yüz altmış beş yirmi elli.
iki yüz altmış beş yirmi elli. Bu hiç gitmez. Zincir takmış. Yani e, şeyin al, e, altına da, Toros'un altına da alırız. Güzel lastik. İşimize bakarız. Ne yapalım artık arkadaşlar. Ha, benim araçtan gelecek perti de e, değerlendiririm artık bir şekilde.
Gel.
E, ne olur? Bir sene Toros'la idare ederiz. Bu şey şey de bulunurayım ben ona. E, bu şeyler oluyor ya. Pratik zincirler Toros'a.
He, güzel onlar hemen.
Hiç olmadık, olmayacak yerde önüne sararım. E, kaldığım yerlerde misal veriyorum.
Ya zincir şart tabii arabanda değil mi?
E şimdi bizim dört çekerimiz vardı artık, e, şey Toros'a da çok güvenip karlı havalarda gitmemek lazım.
Tabii.
Mesela şu an gider gelir Toros.
Şimdi gider canım.
Lastikte, iyi lastikte.
Şimdi kar lastiğiyle hiç zincire de gerek yok.
Ya on on beş santim karda bile gider bence.
Gider.
Evet. Ha diyelim kaldık. iki dakikada hemen önlere zincir sararız.
E şöyle şey jantların arasında geçirilen zincirler var.
Onlar iyi değilmiş ya.
Abi onların iyisi var ama.
Öyle mi?
Tabii. Onların iyisi. Metal olanı var. Bir şu tutan mekanizması da iyi olanlar var. Araştıracaksın, onlardan alacaksın.
Ha üç beş diyorsun, fazla vereceksin.
He üç beş kuruş fazla.
İyisini alacaksın.
İyisini alacaksın. Bunlar, bunlar da güzel.
Aa, kurt kurt.
Bunlar da takmatik.
Takmatik nasıl? Ha onlar sarmalı.
He sarmalı. Bunların şey e, takmasını bir öğrendin mi kolay. Yani tekniğini öğrendin mi?
Araba, evet, araba yine kayıyor değil mi önler?
Tabii kayıyor şey, böyle bastım arka tutuyor. Öne kalsak gittik.
Frenler önde miydi bunun?
Önde de arkada disk de. Ama daha ön daha şey.
Yani frene bastı mı dördünü birden mi şey yapıyor?
Şimdi frene bastım mı e, ön tutmadığı için A B S'ye geçiyor.
Hı-hı.
A B S e, Ondan sonra arkalar tutuyor.
Çok güzel bakmışsın Kibra arabaya.
Evet.
Bunlar çok yakışıklı araba aslında ya. Bunların pick-up'ları biraz çirkin duruyor da.
Pikapları da güzel ya.
Yani kılıflarını mı değiştirdin?
Ne yok öyle şey aldım ya.
Ha, yıpranmasın diye.
Evet, ondan.
Sıfır almıştın.
Evet, sıfır aldım.
Ne kadar almıştın Kibra?
yetmiş beşe.
yetmiş beşe. Kaç sene önce?
Vallahi on dört sene oluyor işte.
on dört sene önce. Şu an kaç lira var mı? altı yüz lira. beş yüz altı yüz.
Ya yani bu mu sıfırı mı?
Şu an bu, bu yani.
Yani arabasına göre sekiz yüz ile beş yüz arası değişiyor.
Vay be.
Temizliğine göre, modeline.
Mesela sıfır, sıfır gibi kullanması. Kilometre?
Kilometre yüz yirmi altı binde.
Hiçbir şey. Hiç satmayı düşünmüyorsun.
Yok da düşünmüyorum.
Yakıt nasıl?
Yakıt normal yani doksanla yüz, iki bin motor, yüz elli beygir.
İki motor var.
yüz, güzel yani.
Yok, çok rahat araba. Bir de gidiyor yani Kibra. Bastın mı da.
Ha şey, ben gittiğimde böyle bayağı tipi atmıştı kar. İşte dört çekeri de biraz şey yaptı, nasıl araziye attımsa aldı gitti.
Evet.
Dört çeker artı arazi var.
Sen tabii Adana'da kullandığın için.
Evet.
Adana'nın neresiydi?
İçi merkez he.
Adana'nın içi. Merkez. Kaç nüfus Adana'nın?
Ya Adana'nın nüfusu var. üç milyona yakın.
üç milyon vay be. Kalabalık. Çok sinirli oluyor Adanalılar. Niye? Acı yemekten mi? Sıcaktan mı? Yapısal.
Değişiyor ya insanına göre.
<laughs> İnsanla göre.
<laughs>
Paça ne oldu? Hadi gel gel açalım seni gel.
Aç gitsin adamı.
Gel şu, şu nazlı bir bize nazlısın.
Yatıyordu.
Gerçekten paça.
Güzel güzel. Gö- görseli güzel, her şey güzel.
He, paça çok harika ya. Robocop paça.
Boyu posu güzel.
Gerçekten geçen seneden bir sene geçecek. Bu sene bakalım köyde köpeklere karşı tavırları ne? Yabancı köpeğe ne yapar? Ee, teke tekte ben size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Paça e, diyelim paçayı aldım. Götürdüm bir yere gezmeye. Oradan hiç tanımadığı bir sürü köpeği geldi. Paçanın dengi ama öyle öyle söyleyeyim. Paçanın dengi bir sürü köpeği geldi. Diyelim e, bunlar kavga ettiler. E, paçanın e, gerçekten söyleyeyim e, yani paça e, dalar bırakmaz arkadaşlar. Öyle bir yapı var. Çünkü bazı köpekler öyle ki biraz. Canı yandıkça hırslanıyor. Canı yandıkça hırslanıyor.
Tabii.
Paçada da o var arkadaşlar.
Ya, az önce söylediğin gibi bu sene kendini tam belli der.
Paçanın canı yandıkça hırslanıyor. Tam belli eder.
Çünkü iki yaşını tamamladı değil mi?
Tabii tabii tamamladı. Ki geçti.
Üç, üçte yani.
Evet. Paçayı İstanbul'a gönderdik Muhammed arkadaşıma. Tabii ardından baba paça ölünce tekrar e, şey Şirin'le e, paçayı geri getirmiştik.
He.
Bak Şirin'e bakın. Anlıyorum ya, Şirin bayağı boylu poslu ya. Benim boyum uzun. Kendimi şey yapamıyorum. Belli, belli etmiyor köpek benim yanımda. Bak Şirin'i görüyor musunuz? Küçük küçük bir köpek değil.
E, Şirin hem boylu hem oklu.
Hem oklu hem boylu. Bir de Şirin doğduğunda en küçükleriydi.
Evet.
Ben ölür dedim ki Şirin'e. Şirin hepsini geçti. Böyle enteresan bir durum. Bak bak şunlara bak.
Allah'ım yarabbim, bu kadar mı benzer ya? Zao'ya bu kadar mı benzer? Arkadaşlar şöyle bir durum var. Aşıyı e, İstanbul'dan getiriyorum. E, burada da yok. E, hala aşı yok piyasada. Bu haftayı bekliyorum. Bir yandan korkuyorum. Çünkü başka aşı kuyruk <laughs> sallamadan belli ya. Başka aşı işe yaramıyor. O mermi Zao. E, başka aşı işe yaramıyor. Denedik gördük. E, bir, bir bakımdan korkuyorum biliyorsunuz. Yıldız'ın yavrularını aşı yoktu. O şekilde kaybettik. İnşallah bunları da aşıyı kısa sürede buluruz. Erkek Zao. Ne haber lan? Ne yapıyorsun lan paşam? Sen ne yapıyorsun? Üç erkek bir dişi. Bak bak şirine bak ya, ne kadar şeyli koruyor. Sahiplenmiş yavruları. Bak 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 beyaza bak bak. Kuyruğa bak bak. Eşek. Eşek seni. Bugün babamla ormana gitmişler. Yorulmuşlar. Hepsi bir köşede yatıyor. Orman gezisini çok seviyorlar. Faça. Bakalım, Faça'ya güvenim arttı. Bu sene e, gerçekten pist alıyor arkadaşlar Faça. Bu sene o beklediğimiz Faça'yı zaten görmeye başladık açıkçası. Ama e, daha da ileri seviyeyi taşırsa Faça kemik kıran Faça olacak. Herkese hayırlı günler. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.